Evet gençler, abilerim, ablalarım, Sırbistan'a girmiş bulunmaktayım. Macar çıkışında çok bir saate yakın bekledikten sonra e, şimdi Sırbistan'a girişim kolay oldu Allah'a şükür. O yüzden hemen videoyu açıp size bir güncelleme yapmak istedim. Şimdi Sırbistan'a girdiğinizde yüz onluk yol arkadaşlar ilk etapta. Sonra yüz otuza çıkıyorsunuz. Yollarda gene mümkün mertebe e, polisler falan var güvenlik açısından. Şimdi bazıları polisleri e, çok böyle hoşuna gitmiyor polis görmek falan. Benim aksine daha çok hoşuma gidiyor. Kendimi daha çok güvende hissediyorum. Çünkü mesela ben polis gördüğümde onların e, yanında duruyorum. Tyson'ı orada gezdiriyorum falan. Ne olursa olsun devletin polisi diye düşünüyorum. Şimdi Sırbistan'ın yolları güzel. Birazdan paralı yola bağlanacağız. Burada vignet almıyoruz. Vignet yerine e, otobanı bizim Türkiye'deki gibi kendimiz ödüyoruz. Zaten Sırbistan'a girdiğinizde e, artık ikliminin Türkiye bizim ülkemizin iklimine benzediğini görüyorsunuz. Yavaş yavaş. Sırbistan'ın yolları da gayet güzel. Burası nasıl Avrupa Birliği ülkesi değil ben anlamıyorum. E, o kadar güzel bir ülke ki burası arkadaşlar. Mutlaka herkesin e, Belgrad'ı gezmesi lazım. Şehir merkezini gezmesi lazım. Yemeklerini yemesi lazım. Bu şekilde devam ediyoruz. Birazdan paralı yola bağlanacağız. Size onunla da ilgili e, çekim yaparım. Şimdi altı yüz elli kilometre yakıtımın menzilini gösteriyor. Ben gene yüz yirmi beşe kurdum arkadaşlar. Hiç kastırmadan yavaş yavaş gidiyorum yani. Hiç e, şey yapmadan, ne derler ona? Kastırmadan gidiyorum. Telefonlarınızı mutlaka kapatın dediğim gibi. İsteyen olursa hemen girişte hatlar var. Hat alabilirsiniz. Ya da benzinliklerde de alabilirsiniz kafanıza göre. Her yerde ulaşım yapabilirsiniz. Çünkü bazı yazıları okuyorum e, bu Sıla Yolu gruplarında. Merak ediyorlar. Tabii burası da üç dört saat sürüyor arkadaşlar. Sırbistan'da küçük bir ülke değil. üç dört saat sürüyor. Ama Allah'a şükürler olsun beklediğimden daha hızlı girdim. Ben çok beklerim diye düşünüyordum. Bir de Sırbistan'da şöyle bir olay yaşıyorsunuz. Ya ben öyle yaşıyorum. Az önce de yaşadım. Türk pasaportunu verdiğinizde arkadaşlar çok şey yapmıyorlar. Mesela ben tekim biliyorsunuz. Tyson'la birlikte yol alıyorum.
Ee, şöyle bir hani teksin çok ararlar seni kanısı var ya. Aslında o yanlış. Tekken da, da, daha hiç aramıyorlar yani. Tekken aramıyorlar arkadaşlar. Ama aileleri falan çok çeviriyorlar. İlla ki vardır bir bildikleri diye düşünüyorum. Bu şekilde yollar. Birazdan paralı yola gireceğiz. Ee, dediğim gibi Türk pasaportuna bayağı bir şey yapıyorlar ki zaten buradan çıkışta gösterebilirsem size onları da gösteririm. Türk polisimiz bekliyor. Sırbistan'a girişte, Sırbistan'dan çıkışta, oradaki gümrükte Türk polisi de e, burada oluyor arkadaşlar. E, gidip sohbet edebilirsiniz. Varsa yanınızda bir şeyler onlara ikram edebilirsiniz. E, bu şekilde devam edebilirsiniz arkadaşlar. Yani yollar güzel genel bakımdan. Çok basmamak kaydıyla, ne derler ona? Çok böyle hız yapmamak kaydıyla kaymak gibi gidersiniz. Ee, ben o taraftarda değilim. Hani hız yapayım da gideyim taraftar değilim. Şu anda bir saat gecikti ama varış sürem olsun, fark etmez. Yavaş yavaş sağ salim gitmek en mantıklısı. Şimdi ben Bulgaristan'da yakıt almıyorum. O yüzden Sırbistan'da yakıtımı alıyorum. Şu ana kadar e, yüz, yüz seksen, iki yüz, iki yüz elli euro, tabii tam iki yüz elli euro yakıta harcadım arkadaşlar. Bu da benim için çok avantajlı bir şey. Çünkü bundan önceki arabamda daha fazla yakıt yakıyordum ben. Yani nereden şu ana kadar bir üç yüz euroya yakın e, bir yakıt almıştım diye düşünüyorum. Geçmiş senelere baktığımda. Yollar güzel. Buralar tarım arazileri Sırbistan'ın. Yani bizim İstanbul'dan çıkıp İzmir'e, işte ne bileyim o taraflara, Ege'ye, Akdeniz'e gittiğiniz yollardaki gibi, yani Manisa yolları, işte Bursa yolları gibi böyle komple her yer tarım arazisi. Hız yapmayın, yavaş yavaş gidin. Hepimizin aileleri var. Hız güzel bir şey değil. Görüyorum çünkü burada basıyorlar, ee, gidiyorlar ama gümrükte yan yanayız yani. Gerek yok. <laughs> Sevdiklerimiz için yavaş yavaş gidelim. Mis gibi gidelim arkadaşlar. Sağdan sağdan. Bakın yüz yirmi ile gidiyorum. Buranın aslında hız şeyi yüz otuz. Ama ne gerek var? Sizler de bu şekilde giderseniz hem yoldan keyif almış olursunuz, hem de göz hip, yani yol hipnozu olmamış olursunuz. Çok tehlikeli bir şey. Çünkü ne kadar çok hız alırsanız göreceğiniz, karşınızdaki gördüğünüz ekran daha da küçülüyor arkadaşlar. Hem de polisler bakımından, radarlar bakımından kafanız rahat olsun yani. Evet, Novi Sad şeyini gördük. Novi Sad zaten inanılmaz bir bölge. Çok beğeniyorum ben orayı.
Çok aşırı güzel. Bu videoda böyle olsun. Sırbistan'dayız arkadaşlar. Sırbistan'a hoş geldiniz. Sırbistan yollarına devam ediyoruz hep birlikte. Kanala abone olmayı unutmuyoruz. Bir saniyenizi alacak o beğeni videoyu yukarılara taşır arkadaşlar. Daha fazla insana bu yolları göstermiş oluruz. İlk defa yola çıkacak olanlar bunlardan tecrübe edinmiş olur. Herkese saygılar. Belgrad yüz seksen dokuz kilometre söylüyor. Eve varışım sekiz yüz seksen kilometre ve şu anda dört yüz on iki kilometre bu yoldan dümdüz diyor git diyor Berkay diyor. Haydi bakalım. Ya Allah bismillah. Allah bizimle.